Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte slime ounuyorum. Videosu çekiyoruz. Arkadaşlar az önce çok güzel bir paraşüt yaptık. Ama birazcık olmadı. Ama en sonda çok güzel olmuştu.
Oldu oldu, güzel oldu. Sen oyna. Harika oldu.
Hop let's go. Baba bakar mısın, göster balonumu.
Oo, çok güzel oldu.
Şimdi bunu şıklatmasını dinleyin. Çok güzel ses var değil mi?
Evet.
Arkadaşlar ben iki kere yapmıştım.
Şıkır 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 ediyor.
Ama ikisi de bu şey neydi? Neydi baba? Tıraş köpüksüz olmadı. Hepsi çok katı oldu.
Ay, flash köpüğü de fazla koydu, rengi gitti.
<laughs> Bir şey olmaz.
<laughs>
Bu da kar topu. Bunun ismini ne koyalım? Kar topu. Olur?
Yap bakayım. Oo, ne güzel.
Dingles dingles dingles.
Balon gibi şişti Ela. Çok güzel oldu.
Oo, bad thanks.
Çıtlat bakayım. Oo.
İşte Elanur'un slime'ı.
Evet, Elanur Hanım'ın slime'ı.
Ela annene mi çektin? Elanur.
<laughs>
Slime'ların ustası Elanur. Biraz daha kırmızı katalım mı?
Hı?
Kırmızı olsun. Kırmızı katalım mı? Canlı.
Şey mi? Pul mu?
Hı hı.
Kat. Ama bak. Şş. Ama açman lazım onu önce.
Nasıl?
Onu aç biraz böyle. Böyle ha. Aç iyice.
Arkadaşlar böyle.
Evet.
Ama kırmızı mı mavi mi? Kırmızı mı katayım arkadaşlar? Yeşil mi katayım? Mavi mi katayım? Ay neydi? Sarı mı katayım? Mor mu katayım? Yoksa bu ne? Bu ne renk? Gümüş mü katayım?
Bana, sana yazsınlar.
Bence mor.
Kırmızı.
Kırmızı mı?
Evet.
Sana yazsınlar mı?
Tamam anne. Ha?
Arkadaşların yazsın mı sana?
Evet arkadaşlar ama ben kırmızı katacağım. Can rengi.
Tamam.
Uy çok bile koydum.
Tamam yeter.
Tamam çok bile koydum.
Şimdi onu kat, şey yap. Hamur gibi böyle. Sağına soluna katla. Ha.
Arkadaşlar Ramazan geliyor ya. Ramazan pidesi yapacağım.
<laughs> Evet mantıklı Ela. Ramazan pitesi gibi oldu yapıyorsun.
Arkadaşlar neydi? Oruç tutma zamanı geliyor.
Evet.
Ben de bari kendim şöyle güzelce bir... Aa, keşke katmasaydım, bakar mısın? Ortaya mı çıktı?
Olsun, çıksın, bir şey olmaz, geçer o. Öyle şey yapınca geçecek.
Ramazan pidesi yapacağım.
Evet. <laughs> Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar Ramazan pidesi değil de slime yaptım.
Evet, Ramazan pidesi nasıl yapılıyor kızım? Göster arkadaşlarına.
Tamam arkadaşlar. Hamuru yiyorsun.
Evet.
Yürüyorsun.
Evet, açıyorsun.
Yoğuruyorsun. Açıyorsun yani.
Aç kızım aç. Yuvarlak yuvarlak ama. Yuvarlak ama. O ne oluyor?
Ramazan pidesi.
Tırnak bir şey mi?
Parmak.
Heh, tırnak pidesi oluyor o. Evet. Tırnak pidesi evet.
Arkadaşlar ondan sonra bunu böyle yapıyorsunuz. Ondan sonra böyle yapıyorsunuz. Aa, olmadı lan.
Buna kırmızı ekledikçe niye grileşiyor? Ona gri şey çok koymuşsunuz herhalde.
Ya bu köpük çok köpük çok kötü tatlı ya.
Şey nasıl helal şeffaf.
<laughs>
Evet.
Arkadaşlar bu burada.
Güzel olur ama. Köpük.
Köpük.
Evet.
Bak şu köpüğü almanızı tavsiye ederim. Çok güzel. Bu köpüğü.
Tamam.
Bu biz bunu nereden almıştık? BİM'den. Arkadaşlar bunu BİM'den alın. Çok güzel. Hem de sıvı gözüküyor. Biraz daha köpük sıkayım. Arkadan da bizim videomuz var arkadaşlar.
Orası neresi?
Sinop. Sinop'ta geziye çıkmıştık. Onun videosunu çekmiştik. Tekne turu.
Evet.
Uhu.
Çok güzel şişti bak.
Bakın. Şişikçe şişiyor.
Evet, harika oldu.
Bak. Şuradan da şişti. Arkadaşlar şimdi bakın. Bir videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.